Dur bekle, videoyu hemen kaydırmayı bırak. Çünkü birkaç dakika içinde bir kriz ortamı başladığında devletin ilk olarak el koyduğu beş şeyi sana göstereceğim. Ve hayır, bu asla bir komplo teorisi değil. Bu, belgelerle kanıtlanmış tarihtir. Üstelik sen hazır olduğunu sanarken bugün yeniden yaşanmaktadır. Kimsenin açıkça söylemediği acı gerçek, stokladığın varlıklar sana ait değil,
Buradaysan abone ol, beğen ve bunu paylaş.
altının sana ait değil, jeneratörün sana ait değil. Hukuken bunların hepsi, toplum işlediği sürece devletin sana tanıdığı koşullu ayrıcalıklardır. Sistem baskı altına girdiği anda mülkiyet hakları birer öneriye dönüşür ve senin emeklerinle biriktirdiğin acil durum stokları adil şekilde dağıtılması gereken bir devlet kaynağı haline gelir. Matematik basit ve acımasızdır. Türkiye'de seksen altı milyon insan var. Ama bunun belki sadece yüzde ikisi gerçekten hazırlıklı. Yani yaklaşık bir virgül yedi milyon hane stok sahibidir. Geri kalanlar hiçbir şeye sahip değildir. Tamamen just in time, yani tam zamanında üretim, tedarik zincirlerine bağımlıdır ve bu zincirler ilk ciddi aksaklıkta hemen çöker. Şimdi şöyle bir hayal et. Elektrik şebekeleri saatler için değil, haftalar için çöker. Süpermarketler yetmiş iki saat içinde boşalır, benzin istasyonları doksan altı saat içinde kurur ve bir anda seksen altı milyon insan şu soruyla karşı karşıya kalır. Yemek nerede? Cevap sensin. Önlem alan yüzde iki de. İşte tam da bu yüzden sorun haline gelirsin. Suçlu olduğun için değil, politik olarak kabul edilemez bir şeyi temsil ettiğin için, çökmüş bir toplumda hala işleyen bir hane. Ama asıl öldürücü darbe bu değil. Asıl darbe bundan sonra gelir. Devlet bir seçimle karşı karşıya kalır. Ya seksen altı milyon aç ve panik içindeki insan sistemi parçalayacak ya da herkesin olması gereken stoklara sahip bir virgül yedi milyon istifçi kontrol altına alınacak. Politik olarak hangisi daha kolaydır? Matematik burada da nettir. Bunun teoride değil, belgelenmiş ve doğrulanmış tarihsel olaylarda nasıl gerçekleştiğini görelim. bir. El koyulacak, altın ve değerli metaller, görünmez servet transferi. üç Nisan bin dokuz yüz otuz üç. A B D Başkanı Franklin D. Roosevelt, Executive Order altı bin yüz ikiyi imzalar. Bir gecede tüm Amerikan vatandaşları potansiyel suçlu haline gelir. İçerik nettir, tüm bireyler özel altınlarını Federal Reserve'e teslim etmek zorundadır. Derhal. İstisna yok, tartışma yok. Gerekçe tanıdıktır. Ulusal acil durum, ekonomik istikrar, kamu yararı. Devlet ons başına yirmi virgül altmış yedi dolar öder.
Adil gibi görünür, ta ki altın toplandıktan hemen sonra devlet resmi altın fiyatını bir gecede yükseltene kadar. Sen yirmi virgül altmış yedi dolara verdin, devlet onu çok daha yüksek değerden yazdı. Bu bir hata değildi. Yasama gücüyle yapılmış bir servet transferiydi. Direnenler için ceza, yüklü para cezası ve on yıla kadar hapis. Bu yasak kırk yıl sürdü. Bu sadece otoriter rejimlerde olmaz. Demokratik ülkelerde de olur. Çünkü kriz anlarında anayasa, esnek yoruma tabi tutulur. Almanya'nın da benzer bir geçmişi vardır.
Mülkiyet hakları şartlıdır. Haklar, kullanışsız hale gelene kadar geçerlidir.
bin dokuz yüz yirmi üç hiperenflasyonu. Reichsbank, özel kişilerin yabancı para ve değerli metallerine el koyar. Yasal, belgeli, mühürlü. Karşılığında verilen devlet tahvilleri aylar içinde değersizleşir. Sen kağıt alırsın, devlet altını. Bugün hesaplayalım. Ortalama bir Alman hanesi beş yüz gram altına sahipse bu yaklaşık otuz bin avro eder. beş yüz bin haneyle çarp, tek bir kararnameyle on beş milyar avro. Devlet kasaları boşken bunun masadan kalktığını gerçekten düşünüyor musun? Üstelik askerlerin kapını kırmasına gerek yok. Sistem uyum baskısıyla çalışır. Bankalar kasaları raporlar. Satıcılar büyük alımları bildirir. Kredi kartı geçmişin her külçeyi gösterir. Anonim olduğunu sandın ama dijital bir iz bıraktın. Tarih bize şunu gösteriyor. A B D yaptı, Almanya yaptı, Fransa yaptı, İngiltere yaptı. Türkiye'nin yapmaması bir kural değil, sadece zamansal bir durumdur. İkinci el koyma, gıda stokları, hazırlık suç haline geldiğinde. bin dokuz yüz kırklı yıllarda A B D'de sıradan bir aile gözaltına alındı. Sebep ne hırsızlık ne de kara borsaydı. Evlerinin bodrumunda birkaç aylık yaşamlarını idare edecek kadar un bulunuyordu. Savaş döneminde yürürlüğe giren stok sınırlaması yasalarına göre bu bir suçtu. Devletin bakış açısı nettir. İhtiyacından fazlasını saklıyorsan başkasının payını eksiltmiş sayılırsın. Yıllar ileri saralım. iki bin on dokuz Lübnan. Bankalar kapılarını kilitler, ekonomi çöker, para kağıt parçasına dönüşür. Mahallelerde fiili gözetim başlar. Karanlık sokaklarda tek bir ev dikkat çeker. Işığı yanıyordur, mutfağından yemek kokusu geliyordur. Bu ev fazla iyi durumdadır ve bu hedef olmak için yeterlidir. Aç olan kalabalık, tok kalan azınlığa hoşgörü göstermez. Devlet bu noktada devreye girer. Olağanüstü hal gerekçesiyle gıda kotası ilan edilir. Her haneye izin verilen azami miktar belirlenir. Bunun üzerindeki her şey toplumsal fazlalık olarak tanımlanır ve el konur. Hukuk devrededir. Arama kararları çıkar, gerektiğinde silahlı eşlik sağlanır. Ama asıl tehdit resmi üniformalar değildir. Asıl risk yanında yaşayan ve aç kalan komşudur.
İhbar mekanizmaları kurulur, bildirenlere ekstra gıda hakkı tanınır. İnsanlar bir seçimle karşı karşıya bırakılır. Kendi çocuğunun karnı mı, başkasının mahremiyeti mi? Kriz anlarında bu sorunun cevabı neredeyse her zaman aynıdır.
Buradaysan abone ol, beğen ve bunu paylaş.
Üçüncü el koyma. Jeneratörler ve enerji bağımsızlığı yanılgısı. Bir jeneratör sadece elektrik üretmez. Aynı zamanda bir işaret fişeğidir. Kriz anında sessizlik çöker. Trafik yoktur, sanayi susmuştur, şehirler otuz desibelin altına iner. İşte tam bu anda senin jeneratörün kilometrelerce öteden fark edilir. Gürültü, ışık ve ısı birlikte çalışır. Görünmez olduğunu sanırsın ama değilsindir. Modern krizlerde tespit artık kapı kapı gezerek yapılmaz. Termal kameralar, insansız hava araçları ve uzaktan sensörler devrededir. Elektrik olmayan bir bölgede ışık yayan, ısı üreten her yapı anomali olarak işaretlenir. Listeye girersin, sonrası bürokrasidir. Özel enerji üretimi tespit edilmiştir. Olağanüstü hal düzenlemelerine aykırıdır. Tarih bu senaryoya yabancı değildir. Doğal afet sonrası bazı ülkelerde özel jeneratörler kritik altyapı ihtiyacı gerekçesiyle toplandı. Deprem ve savaş bölgelerinde bireysel enerji kaynakları hastanelere ve kamu binalarına yönlendirildi. Kriz anlarında enerji bağımsızlığı resmi söylemde erdem değil, bencillik olarak tanımlanır. Kaynaklar en çok ihtiyaç duyulan yerlere aktarılır. Bu yer neredeyse hiçbir zaman senin evin değildir. dört. El koyma, araçlar ve yakıt. Hareket özgürlüğünün sonu, hareket edebilmek güçtür. Güç ise krizlerde her zaman merkezileştirilir. Yakıt, barış zamanında bir tüketim maddesidir. Kriz zamanında stratejik varlık olur. Avrupa ülkelerinde devletlerin elindeki acil yakıt rezervleri sınırlıdır. Günlük tüketim düşünüldüğünde bu rezervler haftalarla ölçülür. Bu noktada devletin gözü özel depolara çevrilir. Garajlardaki dolu depolar, bidonlar, özel stoklar. Geçmişte bunun farklı versiyonları yaşandı. Savaş dönemlerinde araçlara geçici el koymalar, yakıt karne sistemleri, plakaya göre sürüş yasakları, hepsinin ortak mantığı aynıdır. Bu araç, bu yakıt bireysel değil, kamusal ihtiyaç içindir. Büyük yakıt alımları, olağan dışı tüketim desenleri kayıt altındadır. Sistem zaten nerede ne olduğunu bilir. Kriz sadece bu bilgiyi kullanmaya başlamasıdır.
Beşinci el koyma. İletişim ve bilgi, görünmeyen silah bilgiyi kontrol eden, algıyı kontrol eder. Algıyı kontrol eden, kitleyi kontrol eder. Kriz zamanlarında bu denklem değişmez. Barış döneminde hobi olan şeyler, kriz anında tehdit olarak sınıflandırılır. Telsizler, uydu telefonları, amatör radyo sistemleri, hepsi bir anda izinsiz iletişim kapsamına girer. Gerekçe tanıdıktır. Panik yayılmasını önlemek, koordinasyonu sağlamak, güvenliği korumak. Daha önce farklı ülkelerde şunlar yaşandı: protesto dönemlerinde internet kesintileri, uydu iletişim cihazlarının toplatılması, özel telsiz ağlarının yasaklanması, sebep aynıydı, kontrolsüz bilgi, kontrol edilemeyen insan demektir. Asıl mesele gerçek zayıflık, neyin alındığı değildir. Asıl zayıflık, hazırlıklı olmanın yeterli olduğunu sanmaktır. Bu yanlıştır. Krizlerde denklem nettir. Hazırlık artı görünürlük eşittir kayıp. Hazırlık artı görünmezlik eşittir hayatta kalma. İki yol vardır. Hazırlıklı olup sıradan görünmek. Hazırlıklı olup dikkat çekmek. İkinci yolun sonu bellidir. Yetki belgeleri, kamyonlar ve geçici el koymalar. Gerçek şudur, krizler gelir, devletler kaynak toplar. Bu bir teori değil, tekrar eden bir tarihsel döngüdür. En güçlü savunma, sahip olduklarını gizlemek değil, sahip olduğunun bilinmemesidir. Çoğu insan görünür olduğu için kaybeder, dikkat çektiği için hedef olur. Görünmez olanlar ise sessizce devam eder. Seçim senindir ama zaman sınırlıdır. Çünkü bu tür dönemlerde pencere yavaş değil, ani kapanır. Kapandığında artık hazırlık değil, sadece el koyma kalır. Yeni gerçeklik budur. Hazırlan. Ama her şeyden önce bunu kimseye anlatma.
Buradaysan abone ol, beğen ve bunu paylaş.